Pervin gelinimizin tanışma hikayesiyle başlayalım istiyorum. Benim en sevdiğim kısımlardan birisi. Öncelikle damadımızın adı nedir?
Cengizhan.
Cengizhan Bey'le ne zaman tanıştınız? Kaç yıl önce?
Yaklaşık 7-8 yıl olmuştur muhtemelen. Aynı sitede oturuyorduk.
Hı hı.
Burada tanışıp burada evlendik. İkimizin ailesi de.
Nasıl karşılaştınız sitede?
Ya aynı okula, yok yok aynı okula gidiyorduk zaten, lisedeydik o zaman.
Asansörde mi?
Öyle hem aynı sitede oturduk hem aynı okuldaydık.
Hı hı.
Öyle oldu yani, öyle tanıştık.
Ama ilk başta arkadaştınız lisede, değil mi?
Evet. Evet.
Sonra nasıl, kim yanaştı diyeyim?
Yani pek hatırlamıyorum aslında. Bayağı zaman
Çok geçmiş zamanda.
Çok önemli
geçti, evet.
Evet. Duymasın.
detaylar.
Mesela bunu ara ara konuşmuyor musunuz? Bazı gelinler şöyle der mesela, senin üzerinde tanıştığımızda lacivert bir gömlek vardı. Ya da erkek der ki pembe bir kıyafetle görmüştüm seni ve çarpılmıştım.
Yani konuşuyoruz tabii ki de ama öyle yani duygusal değiliz ikimiz de genelde.
Hı.
Evet. <laughs> Öyle.
Nasıl geldiğini hatırlamıyorsun sana. O gelişinde gelişti yani.
Yani evet öyle oldu diyebilirim.
Ha, olağan oldu.
Evet.
Ailesini tanıyordun zaten.
Flört ettik, sonra sevgili olduk. Zaten aileler
Annenlere nasıl söyledin? Onu hatırlıyor musun?
ya önce söyleyemedik.
Hı.
Sonra ya bir anda aslında yani o konuştu aslında, o söyledi annemlere.
Ailenin tepkisi ne oldu? Hı.
Önce pek hoş karşılamadılar ama sonra çok sevdiler tabii.
Ne dediler? Yekten böyle kızınıza aşığım mı dedi.
Tam hatırlayamıyorum gerçekten yani.
Bir kalmışlardır gerçekten ama değil mi?
Yani çünkü şöyle çok uzun zaman oldu yani
Anne baba böyle hı?
Kaç yıl mesela oldu?
ya 6-7 yıl oldu yani.
Ha, benim 10 yıl, 14 yıl oldu ya.
Ama tam o yani bilmiyorum şu an bu konu çok şey
Tanışalı.
Çok uzun zaman oldu derken zaten yaşı başı kaç.
derin girdi, evet.
Canım kardeşim benim. Şimdi tanıştınız, annenlere söylediniz.
Evet. Hı hı.
Söyledikten sonra isteme hemen oldu mu?
Yok yani bir sene falan ne sevgili olarak aileler bilerek sevgiliydik.
Hı. Hı hı.
Sonrasında sözlendik. Yani evlilik teklifi etti.
Nasıl bir evlilik teklifiydi? Nerede yaptı? Onu hatırlıyor musun?
Çok özel bir şey değildi yani.
Hı hı.
Sevgililer günüydü. Sürpriz yaptı. Yüzük almış. Sonrasında söz tarihine karar verdik.
Diz çöktü mü böyle klasik?
Yok öyle işte dediğim gibi romantik değiliz biz.
Hı hı.
Normal yemeğe çıkmıştık. Öyle verdi.
Sen de hemen evet dedin mi?
Sonra evet dedim, evet evet.
Ay canım benim, bekliyordun.
Zaten istiyorduk. Bekliyordum zaten, evet. Sonra ailelerimizle konuştuk. Onlar da zaten istiyorlardı. Sonra söz tarihi belirledik. 14 Şubat'ta evlilik teklifi almıştım. 13 Nisan'da da sözlendik. Evde oldu.
Hem isteme oldu hem söz oldu.
İsteme söz, evet.
Nişan?
Nişan yapmadık.
Hı hı.
Tercih etmedim açıkçası, yani gereksiz buldum.
Mesela istemeye gelirken özel olarak istediğin bir şey oldu mu? Mesela şöyle bir çiçek istiyorum ya da gümüş bir çikolata falan.
Yok ben öyle hiçbir şey istemem ama hepsini yaptılar tabii ki de.
Hı.
Yani çikolata, çiçek vesaire her şeyi yaptılar. Sonrasında askere gitti.
Oo.
6 ay askerlik yaptı, evet. Geldikten sonra da işimizi kurduk.
İşimizi kurduk derken beraber mi çalışıyorsunuz şu anda?
Yani halı yıkama firması açmıştık. Ya ben çalışmıyorum tabii ki de, o çalışıyor.
Hı hı.
Ama birlikte açmıştık yani o dönem.
Ne güzel.
Evet.
Sonra pandemi girdi araya.
Sonra pandemi girdi araya. Düğün tarihimizi değiştirmek zorunda kaldık. Düğün sonunu iptal ettik çünkü hiç kimse gelemedi yasaklardan dolayı.
Muhakkak.
Bir restoranda yemek verdik aile arasında 50-60 kişilik. Bir gün öncesinde de kına yapmıştık.
Her şey istediğin gibi oldu mu?
Bu şekilde oldu. Evet, istediğim gibi oldu açıkçası.
Böyle geriye dönüp baktığında ya tam istediğim gibi oldu, güzeldi mi diyorsun yoksa ya şunu şöyle yapsaydım böyle yapsaydım gibi ukdeler var mı içinde?
Evet. Ya içimde kalan. Yok. Her şey istediğim gibiydi. Zaten ben düğün ortamını da pek sevmem açıkçası. Gelinliğimi de diktirdik. O da fotoğraf çekimi yaptırdık.
Kaç gelinlik giydin?
Kınada oynadım.
Şimdi bir de öyle ikisi var, üçü var. Ben bir
Evet ya, bir de o
Aa evet.
tane giydim gelinlik.
çıktı.
Kaç tane giyiliyor şimdi?
Ben de bir tane giydim.
Ben ablanızım gerçi sizin de.
Bir tane giydim.
Yaşlı abla da evlilikte siz beni geçebilirsiniz. <laughs> 7 yıllık evliyim ben.
Bir tane gelinlik giydim. Evet. Kınada da fotoğraftaki elbiseyi giymiştim.
Kına görüntüleri var mı, fotoğrafları? Oo.
Hı hı.
Çok yakışmış.
Ay kırmızı çok hoş. Kabarık.
Kiraladın mı yoksa satın mı aldın?
Kiraladık hepsini ama hepsi üzerime göre dikildi.
Ha, kınalığın da mı dikildi?
Hı hı. Evet, bana göre dikildi ama almadım yani.
Çok merak ediyorum. Avucuna ne koydular? Altın koydular mı?
Evet, kayınvalidem altın koydu.
Ne koydu? Hangisinden?
Çeyrek altın koydu.
Hmm, anladım.
Evet.
Peki yaptığınız
Dedi.
Kınada
değişik bir şey var mıdır? Hani kapıda bizi karşıladın ya bir bohçayla.
hı hı.
Hani sizin bir adetiniz var mıdır böyle şeylerde?
Evet, düğünden yaklaşık bir ay önce eşimin ailesi bohça getirdi bana. Ondan sonra da ben onlara bohça götürdüm damat tarafına.
Hı hı.
Kınada da bindallı giydim bir tane de. Sonrasında beyaz bir elbise giymiştim.
Hmm.
Güzel olmuş.
Aa, çok yakışmış.
Çok çok güzel olmuşsun.
Çok tatlısınız canlarım ya.
Nikah günü de nikah kıyıldıktan sonra restorana geçtik. Orada yemek yedik ama orada da yine müzik, eğlence, dans vardı.
Yemekte organizasyon tuttun mu?
Yok, restoranın kendi servisiyle yapıldı. Onunla ilgilendiler sağ olsunlar. Büyükçekmece'de deniz kenarında bir restoranda yapıldı.
Hı hı. Yemekli yaptın.
Yemekli, evet. Hı hı.
Güzel, güzel, çok güzel. Peki her şeyini sen mi diktirdin gelinliğinin?
Güzeldi. Evet, gelinlik bana göre dikildi.
Tamamen sana özel yapıldı her şeyiyle.
Ha. Benim üzerime göre, benim istediğim tarzda, yani benim istediğim modelde
Ha süper.
Sonra sakladın mı yoksa başkasına verdin mi?
dikildi. Yok, geri almadım yani. Gelinlik bana göre dikildi, ben giydim kiralık olarak ama benim bedenime göre dikildi.
Kiraladın, güzel.
Benim istediğim model dikildi.
Ha anladım, anladım, tamam.
Geline göre
Evet.
Evet evet, yapıyorlar onu
ayarlıyorlar onun bedenlerini.
Yani sıfırdan istediğim
artık.
Ne kadara kiraladın?
modeli diktirdim. 3000 lira civarındaydı sanırım. 4 yıl
Gayet
Hı hı.
önce.
uygun.
Evet, güzel. Güzel fiyat yani, kötü değil.
Çok uygun.
Merak ettiğiniz bir şey var mı Ceren'cim?
Ben orayı anlamadım. Ne kadar taktılar sana?
Ya işte şu anda tam olarak hatırlamıyorum aslında ama set takıldı. Onun dışında 11 tane bilezik takıldı.
Güzel. Hı hı.
İşte tam altın, çeyrek, yarım.
Canım.
Tam hatırlamıyorum ya.
Bayağı hatırlıyor musun aşko?
Sayısını hatırlamıyorum çünkü uzun zaman geçtiği için.
<laughs> Bayağı hatırlıyorum.
Evet.
Bunları çok çok önemseyen bir gelin değil, sevdim.
Hani adet olarak hatırlamıyorum, evet.
Aha, evet.
Evet, evet.
Taktılar ya.
Yani evet.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Gelin ayakkabının altına birisinin adını yazdın mı? Arkadaşlarından mesela.
Yazmadım sanırım. Çoğu evli çünkü, evet.
Böyle çiçeği fırlattın mı? Onu da yapmadın.
Şeyi de fırlatmadım, evet.
Onu herkes evli. Biz evlileri çağırdık yemeğe, değil mi?
Hatırlamıyorum. <laughs> Evet, evet, evet.
Böyle evde var mı? Hani bir tane görüyorum ben. Salona girdiğimde gördüm.
Fotoğrafı.
Bir
Evet.
Hı hı.
çerçevede vardı fotoğrafınız.
Evet, fotoğrafımız var.
Diğer odalarda var mı eşinle fotoğrafın?
Nikah fotoğrafımız var. Fotoğraf albümüm var.
Hı hı.
Getirebilirim isterseniz.
Ay getirsene bakayım ben.
Olur vallahi.
Hadi kalk gel.
Geldi.
Albüm. Evet, özel günden kalan. Pervin Cengizhan 11.07.2020. Açalım şöyle bir. Darararan.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Değil mi?
Buradan yakın görünce daha güzel oldu.
Ben de burada çektirdim.
Allah mutlu etsin.
Ya.
Romantik misiniz siz de? Söylediğin gibi.
Değiliz dedi ama.
Değiliz.
Değiliz dedin ama bak bakışlar falan.
Yani.
Evet evet, çok güzel pozlar vermişsiniz. Harika.
Ay gelinliğin çok güzel.
Burası bir plato değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, Plato.
Evet.
Çok güzel pozlar vermişsiniz.
Fotoğrafçıyı ne kadara tuttunuz?
Fotoğrafçıyı 1700 liraya tutmuştuk 2020'de. Arkadaşımızdı zaten.
Ha, süper.
Çok güzel.
Bir ömür mutlu olun hayatım.
Bu küçüklerinden de var değil mi bunun?
Teşekkürler. Evet, 2 tane de küçük var ailelerimizde.
Ha, süper, harika. Albümünün şeyi de çok güzel değil mi bu arada,
Çok,
Kadifesi değil mi?
kadifesi?
Peki balayına gittin mi?
çok, çok.
Evet, balayına gittik.
Kaç gün gittin? Nereye gittin?
4 gün Bodrum'a gittik.
Çok güzel.
Döndük iş sebebiyle. Bir ay sonra tekrar gittik. Böyle oldu yani.
Ne kadara mal ettiniz balayını?
<laughs> Ya açıkçası hatırlamıyorum gerçekten.
Onu da mı hatırlamıyorsun?
Evet yani evet.
Peki.
<laughs> Ben ödemediğim için hatırlamıyorum onu. <laughs>